Ya senin iyi bir şey yapmandan rahatsız oluyor ya. Çok zehirli insan var ya. Vallahi bak. Neden yaptı ya? Nasıl yapar? İnanamıyorum. Nasıl? Nasıl biliyor musun?
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit'im, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun. İyiyim.
Evet, ne güzel. Yorumlarda gelen soruları size sormaya devam ediyoruz. Şimdi hocam çok sayıda insan tanımlaması yapılıyor yorumlarda. Sinsi insanlar, narsist insanlar, bencil insanlar filan diye. Bazıları da çevresindeki böyle zarar gördüğü insanları yazıyor ama çok da tanımlayamıyor. Ne demek lazım ona tam bilemiyorum ama.
Şimdi şöyle, aslında yılan diyorlar ya halk arasında. Bence yılan insanlar var, doğru bu.
Evet.
Ama yılan da yani bilemedim.
Hı hı.
Ayıp gibi de geliyor biraz. Zehirli insan daha doğru bir tarif. Niye? Çünkü zehirini bırakıyor ona.
Zehirli insan.
Yani zehirde şu var.
Evet.
Sokup kaybolmuyor. Oraya zehirini bırakıyor.
Sen o zehirle uğraşıyorsun sonra.
Doğru. Tam öyle oluyor. Ve bu zehir seni mahvediyor, hayatını mahvediyor, aileni bozuyor, eşini bozuyor.
Evet.
Ya çok zehirli insan var ya. Vallahi bak. Ünleneceğim diye insanlar neler yapıyor.
Evet.
Yani zehir bir akraba içinde var. Mesela bir akraba içinde senin başarından rahatsız olup zehir saçmak isteyenler var. Ailenden insanlar var. Arkadaşların içinde var. Sen böyle biraz başarılısın diye.
Evet.
Uzmanlardan var birbirine. O daha iyi uzman, ben daha bir şey uzman.
Evet.
Aslında ben daha uzunum, o daha kısa. Ben daha zayıfım, daha yakışıklıyım böyle. Ya şok olursun ya. Mücahidim bak çok enteresan bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet.
Dünyada her şeyi düzeltirsin.
Evet hocam.
Her şeyi düzeltirsin. Psikolojik hastalıklar düzelir inşallah. Doktorunu bulursun, ilacını yazdırırsın, her şeyi halledersin. Ne düzelmiyor biliyor musun? Kötü niyet. Zehirli insan düzelmiyor, tedavisi yok. Çünkü bu bir hastalık değil. Bu bir ahlak. Cohen'ın söylediği ahlak prizması. Yani ahlak paradigmasında bir süreç. Yani bazı insanlar zehirli ya, kötü niyetli. Bu enteresan bir durum yani.
Evet.
Bence ilginç bir durum.
Dünya iyi insanlar ve kötü insanlar diye ikiye ayrılır mı diyeceğiz o zaman?
Böyle de var ama zehirli insan iyidir ama zehirli olan da var yani. Ya durduramıyor kendisini. Durduramıyor.
Peki onlarla nasıl iletişim kuracağız?
Güzel. Bununla ilgili bir teknik anlatacağım. Çok enteresan bir yöntem var. Gri Rock tekniği diye. Enteresan, anlatacağım şimdi birazdan. Ya çok acayip bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi bir sahilin kenarında akrebin birisi karşıya geçmek istemiş. Kurbağaya demiş ki ey kurbağa yardım et geçeyim. Kurbağa demiş sen zehirlisin, sokar öldürürsün beni. Sana yardım etmem. Akrep de demiş ya arkadaş sen rahat ol, seni niye sokarsam ikimiz boğuluruz. Ben akıllıyım, cin gibiyim. Seni sokar mıyım? Sen çok rahat ol.
İkna etmiş zehirli akrep. Sonra binmiş sırtına, kurbağa tam geçirirken, kıyıya yaklaşırken pat diye sokmuş akrep. İkisi beraber boğulurken kurbağa demiş, ya arkadaş ben sana demedim mi sokarsın? İkimiz de boğulacağız şimdi. Sen niye soktun beni? Vallahi tutamadım kendimi demiş. Tutamadım, ne yapayım? Bazı insanların yapısı bu Mücahit. Ne yazık ki. Bunun tedavisi yok. Teşhisi yok. Çünkü bir hastalık değil. Yapı. Bazı insan mavi gözlü, bazı insan yeşil gözlü, bazı insan siyah gözlü, bazı insan kahverengi gözlü. Böyle bir şey yani.
Bazı insanlar zehirli diyorsunuz yani.
Zehirli yani. Böyle bak, ben bunun uzmanlarını da gördüm.
Evet, evet,
Rahatsız oluyor. Ya senin iyi bir şey yapmandan rahatsız oluyor ya. Şok olursun.
evet,
Saygı duyarsın, insanların yanında güzel güzel laflar eder, insanlara seminer verir, videolar yayınlar. Sonra zehirli pat diye sokar seni. Ya nasıl oluyor bu dersin? Neden böyle oldu dersin? Anlayamazsın. Neden? Çünkü sen zehirli değilsin ya, onun neden yaptığını anlayamazsın. Şöyle sorular duyuyorum ben Mücahit. Ya hocam neden yaptı ya? Nasıl yapar? İnanamıyorum. Nasıl? Nasıl biliyor musun? Yapısı böyle. Akrep diye. Tutamıyor. Mutlaka tıst. Hemen bir tıst zehiri atıyor. Hemen bir zehiri atıyor. Geliyor kocanın kafasını karıştırıyor. Geliyor da eşinin kafası, karının kafasını karıştırıyor. Bu zehirli vatandaş. Çocuğunun aklını iş düşürüyor. Aile arasına zehiri saçıyor. Bak ne diyorum ya? Bu işin ben psikolog, klinik psikolog olanını gördüm. Yani bu zehirin eğitimle düzelmiyor bak. Tekrar ediyorum. Bu bir psikolojik hastalık değil. Bazı insanların yaratılışı böyle. Benim annemin çok güzel bir sözü var. Allah hayır versin, hayırlar versin, bizden uzak olsun. Böyle güzel bir duası var. Niye? Zehirli. Hasta olsa Allah şifa versin derdi. Şifası da yok bu iş.
evet.
Kahverengi gözlüye Allah şifa versin der misin? Onun için bu zehirli insan tanımı çok önemli. Çok önemli. Şok olursun ya. En kötüsünü söyleyeyim mi Mücahit'im? En kötüsü. Zehrin nereden geldiğini anlayamama hali.
Evet hocam. Yani yılana dikkat edersin zehirleyebilir diye.
Doğru. Ya bu yakınlarında birinde hiç tahmin etmedin, alakasız birisinden geliyorsa ne olacak?
Onu da öngöremezsin ki arkadaş. Böyle de bir durum var işte. En kötüsü bilememe hali.
Evet.
Şimdi bu zehirli insanların bir özelliğinden bahsedeceğim. Hemen çözüm yolunu söyleyeceğim. Hemen çözüm yolunu söyleyeceğim. Şimdi zehirli insanların ilk çalıştığı şey senin tepkin.
Hmm.
Ya Mücahidim senden ilgili böyle böyle diyorlarmış. Görüyor musun insanları deyip senden bir tepki almak istiyor. Anlatabildim mi? Yeter ki tepki ver. İyi kötü fark etmez. Tetiklen. Tetiklendin mi besleniyor. Ah şükür olsun rahatladım. Bak güzel, sinirler bozuldu. Bazılar böyle. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben senin kötülüğünü istemiyorum. İyiliğin için söylüyorum. Seninle ilgili böyle böyle diyorlarmış. Madem iyiliğimi düşünüyorsun, niye bunu söyleyenlerin ağzını kapatmıyorsun, gelip bana yetiştirip benim moralimi bozuyorsun? Ey zehirli.
Evet.
Ben niye zehirliyorsun? Durduk yere aklına iş sokuyor. Gece yatarken ne geliyor aklına tahmin et. Bana niye böyle dediler? Deyip demedikleri de belli değil. Belki bir tanesi attı ortaya yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hiç tahmin etmediğin kişilerden geliyor. Şok olursun. Onun için burada güzel bir teknik var. Gri rock tekniği. Aslında gri rock'u bir narsist bir psikologla evli olan bir yazar var. Bu gri rock tekniğini bir adam buluyor, bir yazar yani. Bunun bazı aşamalarını anlatacağım size nasıl. Çok da işe yarayan bir yöntem. Bir psikolog var, klinik psikolog. Narsist biri, çok narsist, hata kabul etmiyor. Evli bir yazar var. Yazar o kadar mutsuz olmuş, depresyona girmiş ki. Bir de depresyona için gittiği yerde konuştuğu psikologlar da hep karısının arkadaşı. Anlatabildim mi?
Evet.
Nasıl anlatacaksın durumu? Ne diyeceksin?
Ne diyeceksin?
Tabii. Klinik bir psikolog sana iftira ediyor. Ne diyeceksin şimdi? Öyleymiş, böyleymiş, bilmem ne. Anlatabildim mi? Ya sen arkadaş çok ayıp ya. Senin mesleki etiğine... Ya birisi karşısına alıp buna şey demeli. Ya arkadaş sen insanlara iyi doğruyu anlatıyorsun. Zehirli insanlar diyorsun, kötü insan. Sana yakışıyor mu bu ya? Sen nasıl böyle bir şey dersin? Ey narsist. Desen daha da kötü. Zehrini artırır, mahvedersen. Böyle de kötü. Dolayısıyla bu işte bu kişinin, bu gazetecinin bulduğu bir yöntem. Gazeteci diyor ki, bak çok enteresan, ben diyor kumsalda yürürken, depresif halimde kumsalda yürürken kumsaldaki bir taş bana terapi yaptı diyor. Bana terapi yaptı diyor. Kumsaldaki taşların içerisinde ilginç olmayan, diğer taşlara benzeyen bir taş başına hiç kötü bir şey gelmiyor diyor. Yani Gri rock, gri kaya demek. Gri bir kayaya dönüştüğünde artık görünmez oluyorsun diyor. Çünkü bu zehirli kişi sana zehirini akıttığında senden sonuç alamazsa başka bir kurban buluyor. Ona takıyor kafayı. Bu zehirli insan düzelmiyor dedim ya. Ama senden gidiyor işte iş. Sen şey alanından çıkıyorsun, onun etki alanından. Kritik nokta burası.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, bunun teknikleri var. Anlatacağım ben. Bunun uygulaması çok başarılı bir yöntem.
Zehirli insanlarla baş etme serisi diyoruz ve serinin diğer videolarını açıklama bölümündeki linkten ve oynatma listelerinden bulabilirsiniz.
Doğrudur. Bravo.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Bravo. Eyvallah Mücahidim.